Evet, e, video durdu. Tekrar başlattım. Gene ikinci bölüm olarak yüklenecek. Şu an Oğlak Burcu'ndayız. Zaten sonundaydım artık yorumun. Kendinizi uzun zamandır e, maruz kaldığınızı düşündüğünüz e, maddi kayıplar, sıkıntılar, kurban psikolojisi, e, talihsiz hissettiğiniz durumlarla alakalı gerçekten çok güzel bir değişim etkisindesiniz ve kutlama yapacaksınız. Zafer kesinlikle sizin olacak arkadaşlar. İnşallah zorlarınız kolay olsun, kolaylıkla aksın. E, Allah size hayırlı olanı versin. E, zor bir dönemden geçeceğiz. E, fakat e, bu zorluğun sonunda gerçekten size bir güzellik nasip olacak şekliyle geliyor. Şifa olur inşallah sevgili oğlaklar. Şimdi gelelim kova burcu arkadaşlarıma. Ee, sevgili kovalar için ise bakalım bir neler oluyor. Ee, bu dolunaydan nasıl etkilenecekler, neler olacak, neler bitecek bir bakalım. Kovaların da söyleyecek çok şeyi var gibi. Evet, bir bakalım. Sevgili kovaları. Kovaların hayatında bir değişiklik geliyor. Uzun süredir bekleme enerjisinde olan kova arkadaşlarım varsa eğer artık harekete geçiyorsunuz. Bununla birlikte bir yıkım yaşıyorsunuz ama ondan sonra müthiş bir tamamlanma var. Of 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 of.
Şükür. Sevgili kovalar. Çıkabilecek bütün olumsuz kartlar burada. Çıkabilecek bütün olumsuz kartlar burada. Sevgili kova burcu arkadaşlarım, e, ani bir yıkımla beraber e, bir e, eksik parçayı fark edeceğiniz ani bir yıkım yaşayacaksınız. E, daha sonra bulunduğunuz ortamdan gönüllü bir şekilde bir gidişiniz olacak. Ama inanın bu gidiş sizin hayrınıza olacak. Siz şu an e, çok sevdiğiniz bir şeyle sınanabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir şey elinizden alınıyormuş hissine kapılabilirsiniz. E, bu sınav ağır olabilir. Bunu kontrol altında tutmaya da çalışıyor olabilirsiniz. Fakat e, bu döngüyü yaşayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonrasında ise bir şifalanma gelecek. Daha e, etik davranmak zorundasınız. Bir konuyla alakalı bir e, hayatınızda bir takım şeyleri etik olarak değerlendirmek zorunda kalacağınız bir şeyler var. E, gözyaşlarınız içinize içinize akıyor. Elinizi kolunuzu bağlanmış, hareketsiz hissedebilirsiniz. Gerçekten kaybedece, e, kaybedeceğinizi düşündüğünüz şey sizi çok yaralıyor olabilir. Ama olsun, siz gene de gerçekten kendiniz için ahlaklı olan, yani kendiniz için doğru olan, etik olan çizgiden ayrılmayın. Oradan ayrılmazsanız çünkü şifayı kazanacaksınız. Yani o e, kaybettiğinizi düşündüğünüz şey çok büyük bir değişim geçirerek tekrar sizin elinize düşecek. Size tekrar kart çekmek istiyorum. Kovaların imtihanı sanki biraz daha ağır geçecek şeklinde geldi. Bir bakalım. Değneklerin dokuzlusu. Korkup da çağırmayın. Korktuğunuzu çağırmayın. İmparatorun başındaki taç gibi ol demiş. İmparator kartıyla birlikte. Yani e, net kararlar alın ama doğruluktan ve dürüstlükten lütfen ayrılmayın. E, kadehlerin padişahı mutluluk kılıcıyla zevcem olacak yarı kurtaracağım der. E, bakalım zihinde kadehlerin yedilisi. Evet, zihin karışık çünkü bir takım illüzyonlara kapılmış durumdasınız. Aldatılmalara karşı, kandırılmalara karşı da lütfen uyanık olun.
İmparatoriçe, kadın ilahi ışığın hüzmesidir. E, adaletli davranın lütfen, artık sevecen daha hmm, e, kovalar için çok belki mümkün olmayabilir ama biraz daha duygusal davranmanızda, biraz daha temkinli gitmenizde fayda var. E, yoğun ve zor günlerden geçeceksiniz ama bu kaybettiğinizi düşündüğünüz şey sizin için çok büyük bir kazanç, bir dönüm noktası da olabilir. E, durum bu şekliyle görünüyor. Evet. Yani e, kesinlikle çok şükür. Yani evet, çok zor şeyler yaşayacaksınız ama bunun karşılığında da gerçekten çok güzel şeyler de kazanacaksınız sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Eğer e, ayrıntılı bir açılım istiyorsanız Instagram hesabımdan D M'den bana ulaşıp e, isterseniz kendinizle alakalı bir açılım da yaptırabilirsiniz. Asistanım Ecem'den randevu talep edebilirsiniz. Ee, evet, kovaların durumu biraz karışık görünmekle beraber ama şifalanmanın da geleceğini ben düşünüyorum açıkçası. Ve Zodyak'ın son grubu olan balık burçları içinde bir bakalım balıklarda neler oluyor, neler bitiyor. Balıklar nereden şifalanacaklar? Evet. Sevgili balıklar. Yani ben balıkları hep düşündüğümde şöyle düşünmüşümdür. Sanki Zodyak'ın en e, masum çocuğu gibi gelir bana. Sanki Zodyak'ın en kırılgan, en masum, en duygusal, en e, melankolik, en üzgün burcu, en sevecen. E, o yüzden balıklara kıyamıyorum. E, balıkları seviyorum ben. E, belki kendim de su grubu olduğum içindir. Ekürüm çünkü onlar benim. Ee, bir bakalım balıklar hangi enerjiler içerisindeler. Bir tane kart kendini attı yerine. Evet, bir bakalım. Peki, sizi de kabul edelim.
Yalnız tüm burçlar için şunu söylemek istiyorum ki lütfen şunu asla ve asla unutmayın. Şu önümüzdeki on günlük süreç içerisinde zaten dört beş gündür etkileri başladı. Herkes serseri mayın gibi. Yani siz ne kadar e, mutsuz, siz ne kadar üzgün, siz ne kadar bahtsız, siz ne kadar hasta, siz ne kadar e, işte ne hissediyorsanız inanın karşınızdakiler de bir o kadar mutsuz, yorgun, hasta, umutsuz. E, bunu düşün, düşünün ki ona göre lütfen hareket edin. E, gerçekten empati yapmamız gereken, birbirimize ihtiyaç duyduğumuz zamanlardan geçiyoruz. O yüzden e, karşınızdakinin de bir şeyler yaşadığını asla aklınızdan çıkarmayın. Evet balıklar, büyük bir karma atlatacaksınız. Büyük bir dönüşümden geçiyorsunuz. E, çatışma halinde olduğunuz birinden artık e, anlayış bekliyorsunuz ve bir kutlama enerjisiyle birlikte. O çok iyi. Çok çok iyi. Müthiş. Müthiş. Wow. Balıklar. Ee, size duyulan, size sunulan duyguları yaşayacaksınız. Gerçekten kutlama yapacağınız, artık bakın iki aynı kartlardır bunlar. Kutlama kutlama iki farklı desteden aynı kartlar geldi. Biri gerçekten size duygularını gösterecek, duygularını sunacak. Onun nezdinde değer kazandığınızı göreceksiniz. Çatışma halinde olduğunuz bir konuyu dönüştüreceksiniz. O karmayı temizleyeceksiniz. Artık kazançta bereket, bolluk, e, o hani ölüye yattığınız, ölü gibi kaldığınız, hani her şeyi beklemeye aldığınız durumların hepsi artık bitiyor. E, anlayışlı günlerin içerisindesiniz. Gerçekten sistemin, evrenin, etrafınızdakilerin, herkesin size anlayışlı davrandığını hissettiğiniz günler geliyor. En kral balıklardı arkadaşlar. Gerçekten çok nefis enerjiler içerisindesiniz. Artık evrenin size sunduklarını rahatlıkla alıyorsunuz. Artık siz de insanlara rahatlıkla o enerjiyi yansıtabiliyorsunuz. O çatışma içerisinde olduğunuz durum tamamen bir dönüşüme giriyor. Karma bitiyor ve e, artık kazancınız, eviniz, haneniz, yuvanız, her neresiyse işiniz kesinlikle bereketleniyor. Balıklar için nefis, nefis, nefis bir dönem olacak.
E, korkmayın lütfen. Sizi sandığınız gibi etkilemeyecek bu durum. Gerçekten sizi sandığınız gibi etkilemeyecek. Bir de Rumi mesajı alalım. Ne dedi Azize? Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir kartıyla da sonuçlandıralım. Azize kartı artık işlerin yoluna girdiğini, e, öğrenilmesi gereken her şeyin öğrenildiğini, sırların kalmadığını, e, artık seçimlerin yapıldığını, işte evlilikse evlilik, e, yani ortamın ve enerjinin güzelleştiğini gösterir kartıyla bana geliyor. Şifa olsun inşallah, kolaylıkla aksın. Ee, bol bol dua edin, bol bol zikirler çekin derim arkadaşlar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim diyebilirsiniz. Allah'tan e, yardım isteyin arkadaşlar. Zor etkiler, zor enerjiler içerisindeyiz. E, yani Allah'ı vekil tayin edin. E, Allah'ı bol bol anın, bol bol dua edelim hep beraber inşallah. Bu dolunayın acı e, ve yoğun sarsıcı etkisinden Allah'ın izniyle çıkalım. E, hayrımıza dönüştürelim olayları, hayrımıza geliştirelim, hayrımıza, e, evrenin hayrımıza çalışmasını dileyelim. E, öyle de oldu diyelim inşallah. Dediğim gibi e, ayrıntılı açılım yaptırmak isteyenler Instagram hesabından, D M'den ulaşabilirler. E, YouTube kanalında da e, bin kişi olduktan sonra canlı yayınlar başlayacak. E, zaten canlı yayınlar başladığında ben sürekli canlı yayınlarda e, kazanan kişilere de canlı olarak tarot okuması yapacağım arkadaşlar. Hmm, hoşça kalın, sevgiyle kalın inşallah. Görüşmek üzere.